Birisi telefon açtı, hocam dedi, ben dedi uçakla geliyorum diyor. Uçakta bir yemek verdiler, biraz acıktım diyor. Balığa benzettim ama pek balık değil yani. Ama ona benzettim. Sordum görevliye, bu nedir? İstakoz dediler. İstakoz. Ben de acıkmıştım. Bilmiyorum. Helal niyetiyle yedim diyor. Ne adamsın be. İşte halbuki istakoz, midye bunlar haramdır yani. Bak bunu herkes bilmez. Bu durumda ne yapacaksın? Hani helal mı haram mı bilmiyorsan haramdır diye terk edeceksin. Sonra öğrenirsin fetvasını, helalse yaparsın. Bir şey kaybetmezsin nedir yani? Anlaştık. Bak, şüpheden kaçacaksın. Helal ye, şüpheden kaç, kalma bir nur. Büyükşehir Efendi böyle buyuruyor. Efendi Hazretleri ya şüpheli yemek adamı nursuz bırakırsa, nursuz kalmasına sebep olursa, ya haram yemek hayasız ve Allah'a imansız kalmasına sebep olabilir. Rabbi muhafaza eylesin yani.
Amin.
Evet, Rabbi muhafaza eylesin.
Amin.